Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kelebekler Vadisi'ne geldik. Orada bir sürü kelebek var. Arkadaşlar bu
İşte şu mavi çok güzel ya. Değil mi? Bak bak.
Kelebekler Vadisi böyle miydi?
Evet bak bak. Gördün mü? Aa, bak. Burada yumurtluyorlar. Heh. Gördün mü? Kozaları gördün mü bak.
E bunlar çıkabiliyorlar mı?
İşte sonra çıkarıyorlar herhalde. Bak orada geldiği yer yazıyor. Bak bak şuradaki çok güzel Yusuf. Çok iyi.
Arkadaşlar.
Mavinin rengi çok güzel değil mi?
Evet.
Olmuyor mu?
Konuyor şurada konuyor. Şurada var konmuşu bak.
Üstümüze de konmuyorlar. Ay ama çok güzeller Yusuf. Değil mi?
Evet.
Şura ne?
Bak burada yavruluyorlar.
Çok güzel değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar çok değişik. Abo.
Bak bak.
Mavi. Bak. Abo.
Buraya kondu Yusuf. Nasıl hissediyorsun Yusuf? Geç. Biraz konuş.
Bir değişik arkadaşlar. Hepsi birbirlerinden değişik. Ama en güzeli bence mavi.
Şu ana kadar gördüğümüz mavi değil mi? Aa bak burada.
Abo kelebek
Gördün mü Yusuf? Bak mavi burada.
gördüm.
Oo yaprağını bak. İçi nasıl? Mavinin içi.
Sana poz veriyor resmen. He? Korkma Yusuf'cum var.
Maviler çok parlak olduğu için her yerde dikkati onlar çekiyor. Değil mi?
Evet.
Maviler her yerde.
Bak Yusuf, şurada bir tane var. Bunun rengi de çok güzel. Görüyor musun?
Gördüm. Uçtu.
Evet, şurada var. Bak. Aa, örümcek ağına yakalanmış.
Bakayım.
Mücadele ediyor.
Kurtarsana.
Yok. Her taraf kelebek.
Örümcek ağına ne yapalım? Örümcek ağına yakalandı.
Yusuf'cum beğendin mi?
Beğendim ama her tarafta bize geliyorlar.
Baksana şunun güzelliğine bak. Bak bu, burada da siyah beyazlar var her tarafta.
Arkadaşlar bak. Nereye gitsek kelebek. Bir, başka bir şey yok.
Bu yaralanmış biraz kötü.
Bu sesler ne baba?
Ses efekti oğlum. Ha bak bak burada yerleri var.
Ne yapıyorlar? Bazı kelebekler çürüm, çürümüş meyve, meyveyle beslenmeyi çok sever.
Yemek yemekleri burada yiyorlar herhalde. Aynen. Neyle besleniyor oğlum?
Çürümüş meyve. E niye çürümüş meyveyi seviyormuş baba? Ne diyor?
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz diyor. Bak bu hiç
Buna ne olmuş baba?
bak bundan hiç görmemiştik Yusuf. Bu siyah. Bak.
Bu. Bu niye hareket edemiyor bu?
Yani oraya kondu bak.
O yanındakine bak. Sarı.
Evet.
E, kıp kıpraşmayın bir durun.
Çok güzel değil mi Yusuf?
Evet. Gel gidelim şuraya.
Var mı arkadaşlara söyleyecek bir şey?
Arkadaşlar. Yani çok değişik renkli var. Benim dışarıda gördüğüm beyaz. Ara. Beyaz oluyor. Başka çok görmüyorum.
Bak burada. Yusuf.
Gördüm.
Ha, burada da varmış. Hiç belli olmuyor.
Ya kelebekler bazılarına konuyor.
Gel Kerem, baban geliyor.